Evet, binlerce kez evet.
Binlerce evetin rengi Blue.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Gücümüzü milletimizden, güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi halkçı ve kalkınmacı belediyecilik anlayışımızı yeni şehirlere taşıma, Türkiye'nin gücüne güç katma zamanı.
Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.
En güzel anları birlikte yaşıyoruz. Birbirimize çok benziyoruz. Sizin bitmeyen aşkınıza her görüşte aşık oluyoruz. Herkesin evde favori köşesi var. Tanıyoruz. Çünkü biz hep evdeyiz. Sizin evinizde sizinle birlikteyiz. Doğutaş.
You must know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.
Pandora.
14-20 Şubat arasında BİM'de 1,5 kilogram Dost yoğurt 52 lira yerine 48 lira 50 kuruş.
100 TL'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin. İşten dönen hanım.
Pizza mı söylesek?
Pizzada da 100 TL'lik indirim. Oğlun.
Baba hamburger.
Aklına geliyor. Bunlar benim eşim değil, çocuğum değil. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. 100 TL indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Yemek Sepeti'nden anında 100 TL indirimi kaçırma. Domino's'ta, Köfteci Yusuf'ta, McDonald's'ta, Popeyes'ta ve kampanyalı restoranlarda sepette 100 kodunu defalarca kullan. 100 TL'lik indirimlerden anında yararlan.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında. Aramıza kimse giremez.
Kanka, sınav sonuçlarını gördün değil mi? Dişimi tırnağıma takarak çalıştım, çabaladım. Sadece ve sadece 98 almışım. Ben gideceğim hocayla konuşacağım ve 2 puanı nereden kırdım acaba?
Giremez benim o. Benim o.
Kediniz hiç bu kadar müthiş hissetmiş miydi? Perfect Fit. Bütün vücut sağlığını destekler.
Anne sütü zengin içeriğiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Anne sütünden sonra kanıtlanmış prebiyotik lifler içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitamini sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Aptamil, annelerin bir numaralı tercihi.
Kış aylarında boğazınıza destek mi lazım? Karşınızda Teranatur. Teranatur doğal içerikli eşsiz formülüyle boğazınıza destek olur. Teranatur, kışın etkilerini pas geçiren pastil. Eczanelerde.
Ülker Kanki'den yepyeni bir kek. Duo kek. Bir tarafı kakaolu, bir tarafı sade. Enfes sütlü kremalı dolgusu da içinde.
Bizim kadar özgür Ülker Kanki.
Unibaby ürünleri bebeklerimizin narin teniyle buluşmadan önce yılda toplam 40 binden fazla testten başarıyla geçiyor.
Uni Baby test eder, içiniz rahat eder.
Bu yeni çerezza dev.
İle bitmek bilmez eğlence. Bu dev lezzeti sen de.
Dev sevilen Çerezza Dev şimdi yer fıstıklı.
Arkadaşlar!
Az mı, az mı, az mı?
Yeni oyuncaklarla yeni maceralara hazır mısınız?
Süt ve %100 çikolata Ozmo yumurta kafalarda buluştu.
Yeni oyuncaklarla macerayı sen de keşfet.
Yine diş etlerin kanadı değil mi? Selin, ses tellerin gayet iyi. Ama diş etlerin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar. Hadi göreyim seni.
Bu hareketlere altın kaşıklara gerek var mı? Bir limon kabuğu döküyorsunuz. Ben kendim limonlu popkekim kardeşim. He, kampanya var. Popkekçiler bu ara pek şaşalı çünkü bende 100 bin lira saklı. Paketlerdeki kodu Eti Mutlu Kutu uygulamasına giriyorsunuz. Her ay 100 bin liralık kart kazanacak 3 kişiden biri olma şansını yakalıyorsunuz.
Lezzetli portakal parçacıklarıyla Capi Pulpy. Herkesin kendi palpileme yöntemi var. Mesela o hüpletiyor. Peki sen nasıl palpiliyorsun?
Paribu, bugün sektörde ödenmiş sermayesi en yüksek şirket ve son 4 yılda ödediği vergi 180 milyon doların üzerinde. Şeffaflığın gücüne inanıyorsanız doğru yer Paribu.
Sí, ¿vos de qué parte sos?
Yo de aquí, de la Ciudad de México.
Ah, mira.
Şimdi bir yenilik yap, eski telefonunu Galaxy AI ile yenile. Yeni Galaxy S24 serisine lansmana özel 8.000 liraya varan ek takas desteğiyle sahip ol.
Arabalıarabam.com'a değerinde trink sat.
Hem de 15 dakikada paran cebinde, güvenli aracını satıyorsun.
Pandora.
Beklediğine değdi. Hepsi Burada'nın 4 yılda bir gelen Şubat indirimleri geldi. HP Victus AMD Ryzen 5 işlemcili oyuncu bilgisayarı 6 taksitle ayda 4717 TL. Peşin fiyatını 3 ay ertele, 6 taksitle öde.
Çıtır lavaşı, özel sosu, ateş ızgarasında pişen leziz etleri, kibrit patatesi ve cheddarıyla dürümle öyle bir sevildi ki artık her masada varız. Mesela yemek masasında varız, ofis masasında da varız. Ütü masası mı o? Olsun. Orada da varız. Çalışma masasında da varız. Nikah masasında yok, tamam, o abartılı olur. Ama bilardo masasında da varız. Bu masalarda da varız. Dürümlenin olmadığı masa yok. Türkiye'nin dürümü dürümle. Her masada iştahla, keyifle, afiyetle.
Dürümle Türkiye'nin dürümü.
Club üyelerine Total Enerji İstasyonlarından dev müjde. 15 Mart'a kadar Club üyelerine Total Enerji İstasyonlarındaki yakıt alışverişlerinde 750 TL'ye varan yakıt puan hediye. Hemen Club Total Enerji uygulamasını indirip kampanyanızı seçin. Her yolculukta kazanmaya başlayın.
Oh. Tatlım bak, sağlık için birebir.
Aa, bir dakika. Seramik. Bu da öyle.
Çünkü Korkmaz seramik tencerelerin yemeklerin doğal ve sağlıklı pişmesini sağlayan biyosera malzemesi var.
Ya balık da mı tutsan?
Her işin bir Korkmaz'ı var.
Tavayı da getirmiştim.
Vivident 45 dakika. Uzun uzun çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
Setur'da bunca fırsat varken içinde rahatken sen tatile kiminle çıkıyorsun? Gelsin.
Setur'la yalnızca %25'ini şimdi öde. Kalanı tatilden önce. Üstelik vade farksız 12 taksit fırsatıyla.
Aradığın tatil Setur.
Akıllı saat takmayan, akıllı erkeklerin tercihi. Swiss Made. Winer.
Yarış pistlerinde kendini ispatlamış bu güç sana bir gün lazım olacak. Sen yeter ki güç iste. Petlas'la güç sende.
Boyner'de ayakkabı ve çanta alışverişi Şubat fırsatıyla bambaşka. Her 2000 liralık seçili ayakkabı ve çanta alışverişini indirimlere ek 250 lira indirimle tamamla. Hemen Boyner uygulamasını indir ya da mağazalara gel. Bu fırsatı kaçırma. Son gün 25 Şubat.
Ginseng G115'i, C'si, B'si, D'si. Vitaminlerin hepsi. Her gün içiyorum bir tanesi.
Bu yüzden her günü ben dolu
Farmason, kendini durdurma.
Hoş gel. Aa, enişte.
Ne haber? Şuna bir el atsanıza. Şöyle güzel bir sinema atmosferi yaratalım dedik.
Abla bu ne?
Beko'dan Google TV.
Bırak bana. Otel odasında oynarız diye alalım dedik.
Ekranı 120 Hz QLED olunca tabii.
Oyun akıyor.
Burak ne oluyor?
Aynı maçtaymışsın gibi oluyor.
Beko'dan Google TV'ye alışanlar başkasıyla yapamazlar. Şık tasarım, üstün görüntü ve ses kalitesi, zengin ve kişiselleştirilmiş içerik dünyası. Yeni nesil TV deneyimi için Beko'dan Google TV.
Beko'yla.
Terk et bu evi. Derhal.
Uzun uzun bakmaya vaktiniz yoksa Hepsi Emlak'a bakın.
Ceketimi alıp çıkıyorum.
Tam aradığınız evi hızlıca bulma kolaylığı Hepsi Emlak'ta. Hepsi Emlak. Kolayca ara, rahatça bul.
Şimdi görev temizlik. Tam bir Bosch. Tek bir tuşla hallettim. Tam bir Bosch. Karşınızda havayla yağsız kızartma, buharlı pişirme ve kendi kendini temizleme özellikleriyle Bosch Seri 8 fırınlar. Tam bir Bosch.
Aa, Avansas 299 TL'den başlayan fiyatlar ve 3 farklı koli seçeneğiyle Ramazan'ın bereketi sofralarınızda. Üstelik bir iş gününde kapınızda. Aa, Avansas.
Gel gel şunu da izleyelim.
Çok izledik. Bak paket aşacak.
Aşmaz canım. Niye aşacak?
Paket bitince kendi duracak. Gigabyte, megabyte.
Dakika makika.
Faturayı asla aşmayacak.
İster tamam.
İster devam.
Seni düşünen hep Turkcell olacak.
İyiymiş.
Turkcell akıllı fatura özelliği paket aşımını engeller, faturanız kontrolünüzde olur. Üstelik akıllı fatura şimdi isteyen tüm Turkcell'lere ücretsiz.